Merhabalar. Çoğunuzun problemi olan ilişkilerde bağımlılık konusunu işleyeceğim. Kısaca. Şimdi kimileri sürekli eşi, arkadaşı, partneri olsun hiç fark etmez, bir bağımlılık çalıştırırlar. Yani ben onsuz yapamam, ben onsuz yaşayamam ya da bu arkadaşım olmazsa ben yapamam, başka arkadaş edinemem gibi gibi. Bunların tüm sebepleri hepsi bilinçaltımızın gizemli dünyasında saklı. Neden mi? Beni izleyenler bilirler. Ya atalarımızdan gelen travmalarımız olabilir, blokajlarımız olabilir, yanlış inanç kalıplarımız olabilir, çocuklukta bizim yaşadığımız travmalar olabilir, anne ve babamızdan görmediğimiz o sevgi duygusu olabilir, özgüven eksikliği olabilir gibi gibi gibi. Sonuç olarak bilinçaltı kayıtlarımızda olanı biz yansıtıyoruz. Yani bu bağımlılık çalıştırma enerjisinden kurtulmak için öncelikle bilinçaltı kayıtlarımıza ulaşıp onu dönüştürmemiz lazım. Tabii ki bir rehber uzman eşliğinde.